Merhaba, ben Kaan Gümüştekin, Özel Ege Lisesi'nde 12. sınıf öğrencisiyim. Önümüzdeki yıl eğitimime University of Toronto'da devam edeceğim. Özellikle Amerika ve Kanada üniversiteleri Avrupa üniversitelerine kıyasla öğrencilerin akademik alan dışındaki alanlarda yaptıklarına da çokça önem vermektedir. 10. sınıftan itibaren Münazara Kulübü'nde birçok derse katıldım. Bunun yanı sıra neredeyse her hafta münazara maçları yaptım. Okulda MUN kulübündeydim. Bunun sayesinde bir sene fiziksel olarak Yale MUN'e, bir kez de Harvard MUN'e gitmenin yanı sıra pandemi döneminde de online olarak Harvard MUN'e katıldım. Bunun yanı sıra 10. sınıfın ve 11. sınıfın yaz tatillerinde okulda yaptığımız Model Birleşmiş Milletler simülasyonlarında yönetici olup konferansın gidişatını düzenleme imkanım oldu.